BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Şubat iki bin yirmi üç Çarşamba günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Hoffenheim'de savunma problemleri devam ediyor. Uzun lig arasında da buna çözüm bulamadılar ve Gladbach karşısında farklı kaybettiler. Takımın dağılmaya müsait bir yapısı var. Leipzig, hoca değişiminden sonra kendini buldu ve istikrarlı bir yapıya kavuştu. Stuttgart karşısında hata yapmadılar. Ligde şampiyonluğu zorlayabileceklerini düşünüyorum. Yarıştıkları her kulvarda iddialılar ve bu maça da önem veriyorlar. Formda olan Leipzig'in maça baskılı başlayıp ilk yarıyı önde kapatmasını bekliyorum. Bayern Münih'te eleştiri okları Nagelsmann'ın üzerinde. Frankfurt ile berabere kalan takım, ligde son üç maçta altı puan kaybetti. Üst üste yaşanan puan kayıpları nedeniyle rakipleriyle ara kapandı. Kupada moral arayan takım, bir şoku daha kaldıramaz. Mainz, Bochum karşısında hücumda çok iyi performans göstererek rahat kazandı ancak kupada işi zor olacak. Bayern Münih adına kritik bir karşılaşma ve takım ilk andan itibaren çok ciddi oynayacak. Mainz karşısında golü erken bulabileceklerini düşünüyorum. İlk yarı Bayern Münih galibiyeti öneriyorum. Barcelona birkaç haftadır rakiplerinin elinden zor kurtuluyor. Getafe maçında kaleci Ter Stegen yıldızlaştı, cumartesi günü ise Girona forvetleri altı pastan son vuruşları bir türlü yapamadı. Real Betis'te o anlamda daha bitirici isimler var. Ki ekibin arasında her zaman çok gollü maçlar oynanır, karşılıklı gol var bekliyorum. Celtic, bu ligin en iyisi ve tabii ki maçın da ağır favorisi. Zaten galibiyetine bir oranda açılmadı. Fakat bu, çok rahat bir maç oynayacağı anlamına gelmesin. Zaten en rahat maçlarının bazılarında bile skoru düşük seviyelerde tutmuştu. Hafta sonundaki Dundee United ve Ocak ayı içindeki Kilmarnock maçları iki sıfır sona ermişti. Livingston zorluk çıkarmaya müsait, formda bir takım. İyi oranla iki üç gol seçeneği kuponlara girebilir. BlackSpor olarak sizlere bu iki maçın değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.